Saygıdeğer dostlarım merhabalar. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi bir Pazar. Coğrafyacı olma hasebiyle özellikle bugünün özelliği dünyanın her tarafında gece ve gündüz bugün eşit arkadaşlarım. Biz buna ekinoks tarihi diyoruz. Neyse, ders anlatmayı bir şekilde bırakalım. Asıl meselemiz memur alım ilanlarına gelelim. Bugünkü size aktarmak istediğim memur alımları yaklaşık on ilde üç yüz seksen personel alımından oluşmakta arkadaşlar. Yalnız on il deyip sınırlamayın. Bunun içerisinde ikametgah isteyen de var, istemeyen de var. Bu ne demek oluyor? İstemeyen olduğu için Türkiye'nin seksen bir ilinden de başvurabileceğiniz pozisyonlar ve kadrolar var demek oluyor. Yaş on sekiz üstü altmışa kadar olanlar da var. K P S S isteyen de var, istemeyen de var. İlkokuldan yüksek lisans yapmış olanlara kadar bu videoda alım var arkadaşlarım. Kısaca bahsedeyim ne var ne yok. Baştan bir dinleyin isterseniz, sonrasında detaylara geçelim. Yalova Termal Belediyesi'nin almış olduğu yedi personel var. Bu personeller mühendis, memur, zabıta ve itfaiye erinden oluşmakta. Aynı şekilde yine arkadaşlar Yalova Çiftlikköy Belediyesi kırk adet daha personel alacak. Onun içerisinde bahçıvan ve beden işçisi var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bugünkü videoda bayağı bir alım yapıyor arkadaşlar. Öncelikle on personel alıyor. Elektrik bakım personeli, mekanik bakım personeli, büro personeli ya da şoför anlamında. Aynı zamanda yirmi iki çocuk gelişimi eğitmeni alacak. Aynı zamanda yine yüz dört personel alım ilanı verdi. Bunlar içerisinde aşçısı, büro işçisi, arşiv elemanı, destek personeli, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım personeli, müzisyen, okul öncesi öğretmeni kırk üç adet arkadaşlar okul öncesi öğretmeni alacak. Psikolojik danışman, sosyal hizmetler personeli, psikolog gibi daha birçok kadro var. Ben bu kadroların karşısına hangisine ikametgah istiyor, hangisine istemiyor özellikle belirttim ki başvuru yapacak olan arkadaşlarım bana mesaj olarak yazmasın, özellikle hocam bu ikamet istiyor mu diye net olarak belirttim arkadaşlarım. Aynı zamanda İzmir Katip Çelebi Üniversitesi beş adet tekniker ve teknisyen alımı yapacak. Yine Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın almış olduğu Tokat'ta on temizlik işçisi var. Kayseri Melikgazi Belediyesi arkadaşlarım yine o büyük bir çıkış yaptı. yüz elli dört tane beden işçisi alacak. Bunlar içerisinde engelli olanlar da var arkadaşlarım. Özellikle o engelli vatandaşlarımız gerçekten iyice dinlesinler. Yine İş Bankası arkadaşlar kökü engelli. Hepsi tüm personelleri engelli olarak dört beş ilde alım gerçekleştirecek. Onlardan bahsedeceğim. Ve son olarak Ordu Belediyesi'nin ağır vasıta şoförü ilanı var on adet, ondan bahsedeceğim. Toplam üç yüz seksen personelden bahsetmiş olacağız. Bu üç yüz seksen devlet kapısı yapar. Rabbim inşallah gönlünüze göre verir. Hakkınızda hayırlı olanı sizin gönlünüze razı etsin. Ya Allah diyelim, başlayalım. Geleceğiniz parlak, huzurlu, sağlıklı ve atanmış bir şekilde geçer diye umut edip videomuza başlayalım arkadaşlar.
Öncelikle Yalova Termal Belediyesi mühendis memur zabıta itfaiye eri alım ilanından bahsedelim. Başvuru tarihi on dokuzunda başladı. yirmi üç pardon özür dilerim Nisan ayında, Nisan'ın on dokuzu ve yirmi üçü arasında, bunu özellikle belirtelim. Başvuru şekli itfaiye eri ve zabıta kadrosu için arkadaşlar bildiğiniz gibi şahsen başvuru yapacaksınız. Mühendis ve memur için ise hem posta yoluyla hem de online olarak yapabileceksiniz. Posta yoluyla yapmak isteyen arkadaşlarım için Gökçedere Mahallesi Yaşar Okuyan Caddesi No elli adresine göndermesi gerekiyor belgeleri. Online yapacak olan arkadaşlarım için de admin et termal nokta bel nokta tr adresine belgeleri göndereceksiniz. Hocam hangi belgeleri gönderelim? Belgeler iş talep formu zaten başta olmazsa olmaz. Bunu belediyenin internet adresi yani w w w nokta termal nokta bel nokta tr adresinden alıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Buna ek olarak kimlik kartı, diploma, K P S S sonuç belgesi, erkekler için askerlik durum belgesi, dört adet fotoğraf, bunun bir tanesi bildiğiniz gibi başvuru formuna yapıştırılıyor ve sürücü belgesi en az B ehliyetli olacak. Özel şartlar içerisinde K P S S puanı asgari düzeyde olacak. Yani ortalama altmış civarında. Erkekler için boy sınırlaması var. Özellikle zabıta ve itfaiye eri için. Erkeklerde bir altmış yedi, bayanlarda bir altmış boyun altında olmayacak ve artı eksi on boy kilo endeksi. Zabıta ve itfaiye eri için özellikle otuz yaşını doldurmamış olacak. Diğerleri için yaş sınırlaması konmamış ama büyük ihtimal otuz beş yaşını geçmez arkadaşlarım. Şimdi bir mühendis için jeoloji mühendisliği bölüm mezunu olması, erkek olması, B ehliyet ve K P S P üçten altmış beş ve üstünde olması. Bir memur için muhasebe ve vergi uygulamaları işletme yönetmeliği mezunu olması, erkek olması, B ehliyet, yine K P S P doksan üç arkadaşlar ön lisans oluyor. altmış beş ve üzerinde bir puan almış olması gerekir. İki zabıta için herhangi bir ön lisans mezunu olması, B ehliyeti ve K P S P doksan üçten altmış ve üstünde bir puan almış olması. Üç itfaiye eri için de herhangi bir ön lisans mezunu olması, B ehliyetli, K P S P doksan üç altmış ve üzerinde olması. Arkadaşlar dikkat ederseniz herhangi bir ikametgah belgesi istemedik. O yüzden burada çevre il ilçelerden de aynı şekilde başvuru kabul edilebilir. Yalova'nın yine Çiftlikköy Belediye Başkanlığı'nın iki ünvanda aldığı kırk personel alım ilanından bahsedelim. Son başvuru yirmi iki Mart iki bin yirmi bir, yani yarın akşama kadar süreniz var. Arkadaşlarım şahsen başvuru yapacaksınız. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Köprübaşı Sokak No beşe dokuz, Çiftlikköy Yalova sizin adresiniz. on bahçıvan isteniyor, on otuz da beden işçisi isteniyor. Bahçıvan için arkadaşlar ve beden işçisi için on sekiz kırk beş yaş arasında olması ve en az ilkokul mezunu olması gerekmektedir. Ne yapacağız hocam, beden işçisi ne yapar diye soranlar var. Onu da özellikle ekledim. Evsel atıkların toplanması, tıbbi atıkların toplanması, cadde ve sokakların süpürülmesi, ibadet yerleri, mezarlık gibi yerlerin temizlenmesi, çöp aracı konteyner toplanması gibi belediye sizi istediği işte çalıştırabiliyor arkadaşlarım.
Hangi belgeleri alıp da gideceksiniz? Kimlik fotokopisi, dört adet fotoğraf, nüfus kayıt örneği, ikametgah belgesi, adli sicil kaydı, askerlik durum belgesi, diploma, mezuniyet belgesi arkadaşlarım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hamidiye Kaynak Suları Anonim Şirketi'nin almış olduğu arkadaşlarım İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hamidiye Kaynak Suları Anonim Şirketi. Bir elektrik bakım personeli, üç mekanik bakım personeli, dört yardımcı işletme personeli istiyor. Başvuru tarihi yirmi altı Mart'ta son arkadaşlarım. Son günü yirmi altı Mart olan bu tarihli nereye başvuru yapacak? Nasıl başvuru yapacak? serpil nokta ulusoy et hamidiye nokta istanbul e-mail adresine başvuruda bulunabileceksiniz arkadaşlarım. Ee, elektrik bakım personeli için meslek yüksekokulu veya teknik liselerin elektrik elektronik bölüm mezunu olması ve askerliğini bitirmiş olması. Mekanik bakım personeli arkadaşım için ise yine aynı meslek yüksekokulu veya teknik liselerin mekanik veya mekatronik bölüm mezunu olması ve askerliğini tamamlamış olması. Yardımcı işletme personeli için ise yine meslek yüksekokulları veya teknik liselerin elektrik elektronik bölüm mezunu olması ve askerliğini tamamlamış olması isteniyor. Bir de yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İsfalt Anonim Şirketi tarafından bir şoför ve bir büro personeli alım gerçekleştirilecek. Son başvuru tarihi yirmi iki Mart. Bu da yarın akşam son buluyor arkadaşlarım. O yüzden şahsen başvuru yapmanız gerekiyor bunun için. Şoför için en az lise mezunu, C D E sınıfı sürücü belgesi, S R C iki, S R C dört belgesi olmak. Büro personeli için üniversite mezunu olmak, organizasyon ve iletişim becerisi olmak ve ofis programlarını iyi kullanabilmek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yirmi iki çocuk gelişimi eğitimini alacak. Bunun ilanını verdi. Başvuru tarihi on dokuz Mart'ta başladı. yirmi dört Mart'ta son arkadaşlarım. Başvuru adresi basvuru et isper nokta istanbul adresine ne göndereceksiniz? E-mail adresine C V'nizi göndereceksiniz arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Hangi şartları taşıyan arkadaşlarım buna başvuru yapabilecek? Meslek liselerin çocuk gelişimi ve eğitimi bölümü mezunu veya üniversitelerin ön lisans düzeyinde çocuk gelişimi bölümü mezunu olması, ofis programlarına hakim olması, yeni mezun olabilir evet ama tercihen bu alanda beş yıl deneyimli olanlar varsa onlar öncelikli olarak arkadaşlarım başvuruda kabul edilecekler, bizden aktarması. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi. Bu üniversite arkadaşlarım üç tekniker iki teknisyen alım ilanı vermiş. Başvuru tarihi yirmi bir yirmi Mart beş Nisan arasında gerçekleşecek. Başvuru şekli üniversitenin internet sitesinden alacağı başvuru formu ve diğer belgeleri şahsen ya da posta yolu ile üniversite daire başkanlığına gönderecek. Katip Çelebi Üniversitesi dediğinizde orada size üniversitenin internet sitesinde mutlaka bu başvuru formu karşınıza gelecektir. O başvuru formunu alıyorsunuz ve şahsen ya da posta yoluyla bu üniversitenin e, bulunduğu mekana gidiyorsunuz.
Arkadaşlar bir tekniker için iklimlendirme soğutma teknolojisi ön lisans mezunu olması, alanında dört yıl deneyiminin olması isteniyor. Yine bir tekniker için doğalgaz ısıtma sıhhi tesisat ön lisans mezunu olması, alanında üç yıl deneyim, M E P onaylı özellikle yüz altmış saatlik bilgisayar işletmenliği sertifikası, yine M E P onaylı ilk yardım sertifikası olacak. dört yıllık E sınıfı ehliyeti olacak. Yani dört yıllık burada bu işi yapıyor olması gerekiyor. Bir teknisyen alınacak. Bu teknisyenin özelliği orta öğretim cephe sistemleri P V C doğrama mezunu olmak, alanında dört yıl deneyimli olmak. Yine bir teknisyen içinde orta öğretim iç mekan ve mobilya teknolojisi mezunu olmak, yine alanında dört yıl deneyimli olmak. Kayseri Melik Gazi Belediyesi yüz elli dört beden işçisi alacak. Bunun beş tanesi engelli kadroda olacak. Başvuru tarihi yirmi yirmi iki Mart arasında arkadaşlarım. Başvuru adresi h t t p slash slash w w w nokta melikgazi nokta bel nokta t r adresine. O adrese girdiğinizde adreste belirli süreli işçi alımı kısmı var. O kısma belgeleri ekleyeceksiniz. Hangi belgeleri? Nüfus cüzdan sureti, S G K hizmet dökümü, diploma ya da mezuniyet belgesi, üç adet fotoğraf, özgeçmiş. Özgeçmişinizi arkadaşlar A dört kağıdına tek sayfada olacak şekilde yazıyorsunuz. Adli sicil kaydı, sağlık raporu, tabii engelli ise yüzde kırk ve üstünde olduğu raporu ekleyecek. Engellilerden özellikle İşkur tescil kayıt belgesi istenmektedir. Hangi arkadaşların başvuru yapabilecek? yirmi ila elli yaş arası ikametgahı Melik Gazi olan en az ilkokul mezunu olan arkadaşların başvuru yapabilecek. Şimdi gelelim banka alımlarına arkadaşlar. İş Bankası birçok şehirde alım gerçekleştirecek. Büro memuru olarak işte bu bankanın alacağı personellerin tamamı engellilerden oluşuyor arkadaşlarım. İş Bankası'nın Yozgat Çayıralan şubesi bir tane engelli büro memuru istiyor. Son başvuru yirmi iki Mart, yani yarın akşam son. İşkur üzerinden gerçekleşecek. Ben İşkur numarasını, ilan numarasını ekledim arkadaşlar. O ilan numarası kısmına bunu yazdığınızda karşınıza Yozgat Çayıralan şubesinin başvuru ekranı çıkacaktır. İş Bankası'nın Kocaeli şubesinde iki engelli büro personeli isteniyor. Yine bunun son başvurusu iki Nisan'da arkadaşlarım. Bunun için vaktiniz var. Yine İşkur üzerinden ilan numarasını ekledim, bakabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlarım en az lise mezunu demiş. Özellikle Yozgat Çayıralan şubesi için on sekiz otuz yaş arası, engelli raporu yüzde kırk ve üstü, ikametgahı Yozgat olacak. Yine İş Bankası'nın Kocaeli şubesi için lise, ticaret meslek lisesi veya iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu olması, otuz yaşını doldurmamış olması, ikametgahının da Kocaeli olması istenmiş. İş Bankası'nın Muğla Çarşı Marmaris şubesi için dört engelli personel isteniyor.
Büro memuru olarak çalışacak tabii ki. Son başvurusu on dört Nisan, İşkur üzerinden gerçekleşecek. Özellikle burada ilan numarasını da ekledim. İlan numarasını yazdığınızda çıkacak. otuz yaşını doldurmamış lise, ticaret meslek lisesi ya da iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu olması, ikametgahı Muğla olması ve engelli raporunun yüzde kırk ve üstünde olması isteniyor. İş Bankası'nın Malatya Akpınar Şubesi içinde bir engelli büro memuru istenmiş. Son başvuru dokuz Nisan'da, yine İşkur üzerinden ilan numarası ekte. otuz yaşı geçmemiş lise, ticaret meslek lisesi, meslek yüksekokulları mezunu, engelli raporu da yüzde kırk ve üstünde. Arkadaşlarım, bu büro memuru için bilmenizi istediğim bir şey var. Özellikle ofis programlarına hakim olmanız gerekmektedir. Evet. Ordu Belediyesi on personel alım ilanından bahsedelim. Bir beton transmikser operatörü, bir loader operatörü, bir eksvatör operatörü, bir beton pompası operatörü, altı konkasör taş kırma eleme operatörü isteniyor. Ünye Belediye Başkanlığı tarafından, Ordu'nun Ünye Belediyesi Başkanlığı tarafından. Başvuru tarihiniz yirmi yirmi dört Mart arası olacak. Şahsen başvuru yapacaksınız. Birlikte yanınıza götürmeniz gereken belgeler: öğrenim belgesi, ikametgah belgesi, sabıka kaydı, sağlık raporu, nüfus kayıt örneği, askerlik durum belgesi, kimlik fotokopisi, S G K hizmet dökümü. Buna kimler başvuru yapabilecek? En az ilkokul mezunu olanlar, sabıka kaydı olmayan, en az beş yıllık deneyimi olan, operatörlük belgesi olan, E sınıfı ve dijital ehliyeti olan, S R C dört ve psikoteknik belgesi olan arkadaşlarım buna başvuru yapabilecek arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı toplu alıma. Yüz dört personel, bunlar daimi olacak arkadaşlarım. Şimdi karşılarına teker teker özellikleri yazdım, birlikte bir inceleyelim. Son başvuru yirmi dört Mart. Unutmayın, çarşamba günü zannediyorum ya da perşembe günü bu son. Kurumun e-posta adresine online olarak başvuru yapacaksınız. Başvuru et isber nokta istanbul adresine. Arkadaşlarım şimdi gelelim niteliklere. yirmi beş aşçı yardımcısı alınacak. En az ilkokul mezunu, tercihen hijyen sertifikası olan ve kadın olursa tercih olarak daha çok e, etkili olacak. yedi büro işçisi için ikametgahı İstanbul. Bakın bunun için ikametgah verdim. Diğerleri için vermeyebilirim. yüzde kırk ve üstü engelli olacak. Engelli arkadaşlarım için bu önemli. En az lise mezunu. Bir dağıtım ve arşiv elemanı yine ikametgah İstanbul olacak. B ehliyet ve en az lise mezunu. Bir büro yönetimi asistanı en az lise mezunu. B iki seviyesinde İngilizce bilmek, yüzde kırk ve üstü engelli raporu olmak. Bu da engelli arkadaşlarım için. üç destek personeli tercihen lise mezunu olması, tercihen de B ehliyetli olması. Bir halkla ilişkiler personeli en az lise mezunu, tercihen B ehliyetli olması.
dokuz Halkla ilişkiler ve tanıtım personeli. En az lise mezunu, engelli ise en az ortaokul mezunu olan arkadaşlarım. iki Müzisyen, en az lise mezunu. İkinci personel en az lisans mezunu. Bakın iki müzisyen istemişiz. Biri en az lise, diğeri en az lisans mezunu olacak, ilgili bölüm mezunu. Engelli ise raporunun yüzde kırk ve üstünde olması. kırk üç okul öncesi öğretmen arkadaşlar. Bu lisans okul öncesi öğretmenliği mezunu olacak. YÖK onaylı pedagojik sertifikası olacak. Mesleki yeterlilik belgesi olacak. Ofis programlarına hakim olacak. dört Psikolojik danışman, lisans rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölüm mezunu olacak. Tercihen yüksek lisans yapmış olması tercih sebebi olacak. iki Sosyal hizmetler uzmanı, lisans sosyal hizmetler bölüm mezunu olacak. Tercihen yüksek lisans yapmış olması önemli. Bir tane web çoklu ortam geliştiricisi alınacak. Lisans iletişim bilgisayar programları, grafik tasarım bölüm mezunu olması, en az A iki seviyesinde İngilizce seviye belgesi olmak, engelli oranı yüzde kırk ve üstünde olmak. Bu da yine engelli arkadaşlarım için. üç Psikolog, lisans psikoloji bölüm mezunu, tercihen yüksek lisans yapmış olması ve iki yıl deneyimli olması ve son olarak iki destek personeli, ikametgahı İstanbul olacak, yüzde kırk engelli, B ehliyeti ve bilgisayar kullanabilecek. İnşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Arkadaşlarım bir tane de Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ilanı vardı. Onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Tokat Zile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı on temizlik personeli yirmi iki yirmi üç Mart arasında başvurular var. Şahsen başvuru yapıyorsunuz. Biliyorsunuz orada hükümet konağı içerisinde arkadaşlar başvuru yapacağınız yer. on sekiz yaşını doldurmuş, ikametgahı Zile olan, ilkokul tabii ki en az ilkokul mezunu, özellikle bayan ve hasta bakım sertifikası olan, geriatri bölümü mezunu olan arkadaşlarım için vazgeçilmez bir yer. Belge olarak yanınızda kimlik, diploma, üç adet fotoğraf, C V A dört kağıdına bakın tek sayfa yazacaksınız unutmayın ve adli sicil kaydınızla beraber başvuru yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bayağı da uzattık ama alım çok fazla arkadaşlar. üç yüz seksen personel yani. O yüzden bu kadar e, titiz davranmak istiyoruz. Rabbim gönlünüze göre versin. Geleceğiniz mutlu, huzurlu olur inşallah. Hakkınızda hayırlı olsun. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler inşallah.